Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Car Parking Multiplayer'a gelen yeni güncellemeyi inceleyeceğiz. Arkadaşlar bugün günlerden on Eylül. on Eylül'de güncellememiz geldi. Tam da okulların açacağı sıra güncellememiz geldi arkadaşlar. Güncellemede e, Car Parking otobüs getirdiğini söylüyor. Tabi bizim coin'imiz, moin'imiz hiçbir şeyimiz olmadığı için alamayacağız. Şimdi en baştan bir başlayalım. Bu arada dört tane araba gelmiş. Buralarda tabi bir şey yok gene. Car Parking bize bir şey vermemiş. Şöyle bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tane dizi var, taksi dizisi diye. Ondaki Peugeot gelmiş. Vallahi bayağı da güzel arkadaşlar. Buna tabi sade bir şekilde binilir. İçi falan da bayağı iyidir bunun. Geçelim. Başka bakalım neler var. Evet. Arkadaşlar otobüs gelmiş. Mercedes galiba. Bu Ego muydu neydi? Ego otobüsü müydü? Öyle bir şeydi. Tabi coin'li. İçi falan da bayağı güzel olmuş. Şöyle bakalım. Arkadaşlar coin'li olmasa alırız da. Coin'li. Bizde de coin yok. Hesaplarım gitti maalesef. İçi falan bayağı detaylı olmuş. Acaba otobüsçülük yapma geldi mi oyuna? Evet. M dördün station vagonu gelmiş arkadaşlar. Ee, M dört varken M dördün station vagonunu getirmek bence biraz saçma olmuş. Bunun yerine tam M dört mü M üç mü bilmiyorum da arkadaşlar, onları tam araştıramıyorum. Yani bunun yerine Volvo'nun station vagonları gelse daha güzel olabilirdi diye düşünüyorum. Siz de fikirlerinizi yorumlara belirtin. Arkadaşlar sonra şöyle e, değişik bir araba gelmiş. Tabi e, gereksiz diyebilirim çünkü çok fazla lüks araba oldu. Biraz da düşük bütçeli arabalar gelse bizim için daha iyi olabilirdi. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi bu tekrardan göstereyim. Station Wagon M dördümüz gelmiş. Otobüsümüz gelmiş ve Peugeot'umuz gelmiş arkadaşlar. Ee, bir de şöyle bir şey hatırlıyorum. Araba nerede hocam? Evet. Bir de şöyle bir şey hatırlıyorum arkadaşlar. Ee, sanırım jant küçültme büyütme gelmiş diye hatırladım. Şimdi bakalım. Oo, bu ne? Become a policeman. Vallahi arkadaşlar bilmiyorum. Polis ışığı. Herhalde buradan da polis ışıklarını değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Üste takılan polis ışığı sadece bir tane oluyordu biliyorsunuz. Bunda değişikliği takabiliyoruz. Çakal olay falan gelmiş yani. Evet arkadaşlar, bahsettiğim şey buydu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, şurada bakın. Şurada al. Yani hepsi. Hepsini büyütüp küçültebiliyoruz.
Şöyle göstereyim. Bir saniye. Önü büyütüp arkayı küçültebiliyoruz. Arkayı büyütüp önü küçültebiliyoruz arkadaşlar. Böyle bir olay. Bu neymiş arkadaşlar? Bu da değişik bir şeymiş. Confirm. Bu width. Ha arkadaşlar. Çok iyi. Lastiğin genişliğini ayarlayabiliyoruz. Yani geniş taban falan oluyor ya Şahinlerde. Onu yapabiliyoruz. Gerçekten çok iyi olmuş. Buna harbiden ihtiyacımız vardı. Bu ama şu ön arkayı küçültme biraz saçma olmuş sanki. Yani Hot Wheels arabalar oluyor ya arkadaşlar. Onlar gibi olur bence. Onun dışında bakalım jant gelmiş mi arkadaşlar oyuna. Evet, bunlar vardı galiba. Şu vardı. Şunları şunu alalım. Evet arkadaşlar, galiba bunlar yeni jantlar. Oyun iyice coin oyununa döndü. Yani her getirdikleri her şey coin'le geliyor. Bence biraz da coin'siz şeyler getirseler daha güzel olabilirdi. Jantlarımıza baktığımız zaman jantlar arkadaşlar şu güzelmiş. Opel jantı galiba bu. Insignia'larda falan takılıyordu galiba. Şöyle bakalım. Bunlar gereksiz bence. Oo, Citroen jantı gelmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi logosunu da üstünde unutmuşlar galiba. Bunu Peugeot'a takarız arkadaşlar. Başlardaki Peugeot'a tam çok güzel de olur. Bir, bir saniye bir şeye bakayım arkadaşlar. Şöyle. Allah arkadaşlar bence gayet güzel. Ve arkadaşlar mızrak jant mıydı bunun adı ya? Öyle bir şeydi. Bu da Şahin'e takılır arkadaşlar. Bence güzel bir jant olmuş. Ama yüz coin tabi. Şunlara bakalım. Arkadaşlar şu jant da biraz güzelmiş gibi duruyor. Yıldız jant falan var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi güncelleme bundan ibaret. Şu iki yüz yedimiz bence gayet detaylı olmuş. Bir de bunun içini falan inceleyelim. Ve bir de oyunun içine bakalım arkadaşlar. Yeni bir şeyler var mı diye. Evet arkadaşlar, e, güzel. Güzel bir şey. Oo, bu ne? Arkadaşlar bu da iyi olmuş çünkü online'da aracımıza başka kişiler binip binip duruyordu. Aracımıza biz aracın içindeyken kilitleme gelmiş. Bence güzel olmuş. Yani benim şu an cihazım full ayarlarda kasmıyor. Gördüğünüz gibi. Kasma yok. Yani optimizasyonda bir sıkıntı göremedim. iki yüz yedimizin içi çok detaylı olmamış ama gene de güzel. Ee, onun dışında arkadaşlar dediğim gibi optimizasyon biraz sıkıntılı. Çünkü daha akıcı oynatıyordu benim telefon. Biraz sıkıntı olmuş arkadaşlar o konuda. Şimdi bakalım başka harita haritada bir değişiklik var mı?
Arkadaşlar haritada bir değişiklik yok. Arabanın önünde vurmuşuz, ne ara vurduysak. Çıkalım. Arkadaşlar bir de ee, bizim karakterimize bakalım. Yeni şeyler gelmiş mi? Genelde getiriyorlarsa buradan bir şeyler getiriyorlar. Şimdi bakalım arkadaşlar. Şu polis üstü galiba yeni gelmiş. Güzel ama arkadaşlar, yani ben bu oyundaki bu coin mantığını daha çözemedim. Ama arkadaşlar her şey, ooo, şu çok güzelmiş arkadaşlar. Her şey coin'li olmaya başladı. Bunlar tabi çok kötü. Formalar falan vardı galiba. Burada gözlük var. Arkadaşlar gözlük gelmiş oyuna herhalde. Var mıydı tam hatırlamıyorum ama şu gözlük güzel. Arkadaşlar gözlüklerimiz de bayağı güzel olmuş. Şunlar var mıydı yok muydu tam hatırlayamıyorum. Şimdi alt olarak bir şeyler gelmiş mi? Şunlar var mıydı bilmiyorum, hatırlayamadım arkadaşlar. Şu gelmiş. Bayağı güzel. Şunlar gelmiş. Şu güzelmiş arkadaşlar. Sonra ayakkabılardan ayakkabılar zaten çeşitleri bayağı fazlaydı. Burada gene bir şey yok. Arkadaşlar bu güncelleme on üzerinden benim için altı. Peugeot'u sevdim ve e, otobüsü pek sevmedim. Otobüs gereksiz olmuş diye düşünüyorum. M dört Station Wagon'u da pek sevmedim ama şu e, la, geniş taban lastik falan bayağı güzel olmuş. Polis ışıkları da bayağı iyi olmuş ve bu Peugeot'a bayıldım arkadaşlar. Araba çok iyi. Arkadaşlar isterseniz videomuzu da burada bitirelim. Kanalımıza like atmayı, abone olmayı unutmayın. İyi günler.